Bitkilerde işleyen bir makine var. Tam bir görev makinesi. Merhaba, hoş geldin. Bu videoda bitkiyi oluşturan doku ve organların fizyolojik rollerini inceleyeceğiz. Şimdiye kadar kök, gövde, yaprak gibi yapıları ve bunları oluşturan dokuları ayrı ayrı tanıdık. Ama bu yapıların sadece şekilsel değil, aynı zamanda işlevsel, yani fizyolojik roller taşıdığını unutmamak gerekiyor. Her şey hücre düzeyinde başlar ama bu hücreler dokulara, dokular organlara, organlar da tüm bitkiye dönüşür. Bu birleşim işleyen bir sistem oluşturur ve bu sistemde her parçanın bir görevi vardır. Önce meristem dokuya bakalım. Bu doku bölünür hücrelerden oluşur ve bitkinin büyümesini sağlar. Yani bir fidanın zamanla boy atması, köklerinin derinleşmesi veya bir dalın kalınlaşması hep meristem sayesinde olur. Apikal meristem bitkiyi yukarı doğru uzatırken lateral meristem ona odunsu sertlik kazandırır. Bu büyüme süreçleri sadece fiziksel değil aynı zamanda fizyolojik enerji gerektirir. Temel dokular özellikle parankima, fotosentez, depolama ve yara onarımı gibi görevlerde rol oynar. Yaprakların içindeki mezofil tabakası fotosentezin merkezidir ve parankima hücrelerinden oluşur. Patateste depo edilen nişasta da bu doku tarafından biriktirilir. Yani temel doku enerji üretiminden enerji depolamaya kadar geniş bir işlev yelpazesi taşır. İletim dokuları bitkideki su ve madde taşınımının merkezidir. Ksilem topraktan alınan su ve mineralleri kökten gövdeye, orada oradan yapraklara taşır. Bu taşıma transpirasyon gücü ve kök basıncıyla sağlanır. Floem ise yapraklarda üretilen besin maddelerini, özellikle şekerleri diğer organlara taşır. Yani bir yaprakta üretilen enerji çiçeğe, meyveye, köke kadar ulaşır. Örtü dokular özellikle epidermis su kaybını önler ve dış etkenlerden koruma sağlar. Stomalar gaz alışverişini kontrol ederken aynı zamanda terlemeyi düzenler. Bu da sıcaklıkla su dengesinin sağlanmasında kritik rol oynar. Peki ya organlar? Kök sadece su almakla kalmaz, toprakla fiziksel bağ kurar, bazı maddeleri filtre eder ve hatta depo görevi görür. Gövde taşıma hattıdır ama aynı zamanda destek ve bazen fotosentez görevini de üstlenebilir. Yaprak fotosentezin merkezidir ama bunun yanında su buharı kaybı, gaz değişimi ve enerji üretiminin regülasyonunda da kilit noktadadır. Tüm bu dokular ve organlar birlikte çalışır. Yani ksilem tek başına bir şey taşıyamaz, kök suyu almazsa, yaprak terlemezse sistem işlemez. Floem besin taşıyamazsa meyve oluşmaz, gövde zayıfsa iletim aksar. Tarımsal uygulamalarda da bu işleyişin iyi anlaşılması gerekir. Örneğin kuraklığa dayanıklı bir tür geliştirmek için iletim dokularının daha kalın, stoma sayısının daha az olması tercih edilebilir. Yaprak genişliği, parankima tabakası kalınlığı gibi özellikler doğrudan fotosentez kapasitesini belirler. Bir başka örnek, gübre uygulamasında kök bölgesinde yeterince parankima doku varsa depolama kapasitesi artar. Ama iletim zayıfsa bu maddeler üst kısımlara taşınamaz. Yani verimli bir üretim için yapısal bilgiyle fizyolojik bilgi birlikte düşünülmelidir. Sonuç olarak bitkideki doku ve organlar sadece yapı değil, aynı zamanda işlev birimidir. Bu yapıların nasıl çalıştığını anlamak, üretim planlamasından stres yönetimine kadar birçok tarımsal süreci başarıyla yönetmemizi sağlar.
Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Sormak istediklerinizi yorumlara yazabilir ve sıradaki videoya geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.